Arkadaşlar merhaba. Ee, artık ikinci videomu çekiyorum. Ee, hava çok kötü İstanbul'da yine. İlk videom çok fazla kar varkendi. Bu sefer de çok fazla yağmur varken, fırtına varken çekiyorum. Bu sefer size gece sürüşü yapıyorum şu an. Ee, gece sürüşleri pek tercih edilmez açıkçası. Ee, görüntü olarak iyi görüntü alınamıyor, karanlık kalıyor etraf diye ama aslında arabalar bazen gece de güzel görünüyor. Bu arada etrafımız çok buhar yaptı. Benim klimayı açmam lazım. Yağmurlu havalarda klimayı genelde kışın da olsa açmamız gerekiyor. Çünkü bu buhar temizlenmiyor kendi kendine. Nemden kaynaklı olduğu için şimdi klima nemi kuruttuğu için arabanın içinde buharı da hemen yok ediveriyor. Şöyle cam kurutmayı da açalım. Gece kısa bir sürüş için dışarıya çıktım. Ee, almam gereken bir malzeme vardı, onu alacağım. Size de bir video açmak istedim. Aklımda birkaç bir şey vardı, onlardan bahsetmek istedim. Camımız kurudu. Araba hikayemin nasıl başladığından bahsetmek istiyorum. Hatta arabalara çok ilgim var. Aslında birçok erkek çocuğun daha küçüklükten ilgisi olur. Bu herkesin bildiği bir şeydir genelde. Ama benimki tabii farklı bir boyutta. Ben yani her türlü arabayı devamlı araştıran, takip eden bir insanım. Ee, arabalara ilgim had safhada. Yani elimde olsa işte arabalarla haşır neşir olarak para kazanabilsem hayatımı onların içinde geçirebilirim. Onları inceleyerek, onlarla gezerek. Evlendikten sonra aldım ilk arabamı. İlk arabam Ford Focus'tu, iki bin altı model. Aydın'dan aldım onu. Ee, iki buçuk sene önce yaklaşık hatırlamıyorsam. Ee, güzel bir arabaydı. G I paket diye geçen bir arabaydı o. Full paket. Ben arabalarda full paket tercih ediyorum. Yani gerekirse iki üç yaş eski olsun. Donanımı fazla olsun yeter ki. Yani kilometresi bile biraz daha fazla olabilir. Ben bunu bile göze alabilirim. Ben çünkü biraz arabada oyuncak diye bahsedilen donanımları seviyorum. Ee, farklı farklı. İşte yağmur sensörü, far sensörü bile benim için keyif almamı arttıran sebeplerden biri. Keyif almamı sağlıyor arabada. Yani donanımlar. İşte dijital klima vazgeçilmezim mesela. Konfor olarak da gü-, güvenlik anlamında da çok önemli. Ee, dolayısıyla konforuma düşkün bir insanım galiba arabaları tercih ederken. Ford Focus'u öyle aldım. Boş paketini mesela iki bin sekiz iki bin dokuzunu alabiliyordum. Focus iki buçuğu alabiliyordum ama ben Focus ikiyi tercih ettim. C I A paket olsun dedim. O iki bin altı model arabada bile işte ya direksiyondaki düğmeler, torpido soğutma, işte dijital klima çift taraflı, işte otomatik far silecek sensörleri, her şey vardı. Çok da keyifli bir arabaydı. Yol tutuşu efsaneydi. Focus yol tutuşu konusunda herkes bilir zaten, efsane bir arabadır.
Ee, ben de bu kanaate vardım kullanırken, yani ilk arabam olmasına rağmen. Şimdi Opel Astra'ları da mesela iyi derler. Bu benim ikinci arabam. İşte biraz daha yeni ve kilometresi daha az bir arabaya geçmek için bunu aldım. Ee, Focus'u yüz elli altı bin kilometrede aldım Aydın'dan. yüz seksen bin kilometrede sattım. Yaklaşık bir buçuk sene falan kullandık onu. Sonra Opel Astra aldık bir tane. O Focus'u salı günü sattım. Aynı haftanın cuma günü de bu arabayı aldım. Hem de bu araba daha belli değildi. Yani şansıma çok arabasız kalmadım. Şans benden yana oldu. Bunun da kilometresi altmış yedi bin kilometredeyken aldım. Çok düşüktü. iki bin on bir model. Essential Comfort olarak geçen full paket bu araba. Yine. Ama iki bin on iki model bir araba aslında. Yani iki bin on birde Essential Comfort yoktu. Essential'lar var, boş paketler. Bu dolu paket, bunun tam karşılığını bulamıyorsun. Aslında ruhsatta Klasik üç diye geçiyor. Fakat Klasik üç mesela bir yerde ilana koyacağın zaman Klasik üç seçemiyorsun. Öyle bir seçim çıkmıyor. Essential Comfort olarak seçmek için işte arabam nokta com'da koyarsanız iki bin on bir koyabiliyorsunuz ama sahibinden de iki bin on iki koymanız gerekiyor. Çünkü e, iki bin on birde Essential Comfort seçeneği çıkmıyor. Bu sefer boş paket olarak işaretlediğiniz zaman da bu arabayı doğru kitleye, e, hitap edecek şekilde ilana koyamıyorsunuz. E, arabanın detaylı videosunu, teknik özelliklerini daha da anlatacağım inşallah önümüzdeki videolarda. E, bundan sonra video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl olacak bakalım. Dediğim gibi önce araba hikayemden bahsetmek istemiştim size. Yani bunu bu arada yine öbürünü aldığım yere söylemiştim. Bunu da Bahçeşehir'den aldım. Burada bana yakındı. Ben Esenyurt taraflarında oturuyorum. E, gün içinde gittim. Bir komşumdan şey yaptık, rica ettik. Arabayla beraber beni götürdü. Gittim, baktım. Öğleden sonra tekrar noterde buluştuk adamla. Ekspres soktum ve notere gittik. E, bunu da değiştirmeyi düşünüyorum ama bakalım olursa. E, yine sedan bir arabaya geçmek istiyorum. Bu hatchback. E, benzinli bir araba. Daha önceki videomda bahsetmiştim. E, benzin fiyatları da epey arttı malumunuz. Yani aslında bütün yakıt fiyatları yüksek ama yine de bu aralar otogazlı araba veya dizel bir araba. Hani dizeli yine çok tercih etmek istemiyorum açıkçası. Çünkü dizel dünyada terk edilmeye başlanan bir motor çeşidi oldu. Artık dizeller dizel olarak üretilmiyor veya gelmiyor zaten birçok yere de. Bizim ülkemize bile yeni arabalar artık hep benzinli geliyor. Yerli üretim dışında. Yerli üretim dediğimde yani hani Toyota falan yerli üretim yapıyor ya ülkemizde. Toyota gerçi dizel araba üretmiyor artık şu anda. Hani Renault falan mesela üretiyor. O da yerli üretim. Türkiye'de üretilen araba. Dışarıdan direkt gelen bir araba değil. Yani benim hikayemde böyle. Çok sevdiğim arabalar var. Arabalar konusunda çok fazla aslında araba deneyimledim. Sahibi olarak olmasa bile eskiden arabam yokken mecbur kaldığım zamanlarda e, araba kiralıyordum ve çok sık araba kiralıyordum. Yani ayda belki iki kere üç kere, genelde hafta sonları araba kiralıyordum. E, farklı farklı birçok arabayı aslında deneyimlemiş oldum o şekilde.
E, bence bilmiyorum, şimdiye kadar kullandığım arabalarda Mercedes A yüz seksen de herhalde en lüks kullandığım. Şeyleri saymıyorum. S U V olarak saymıyorum. S U V olarak. S U V olarak da favorim üç bin sekiz. üç bin sekiz, beş bin sekiz bile değil. üç bin sekiz. Çok sevmiştim kullanırken. Keyifli bir arabaydı. O da oyuncakları bol bir arabada fullünü alırsanız. Onun dışında e, Octavia'ları çok seviyorum. Superb Octavia, Skoda grubunu çok sevmiştim o kiraladığım arabalar arasında. Hatta e, artık böyle son kiralamalarımın son iki senesinde falan ya, ya Octavia ya üç bin sekiz alıyordum. Alternatif bir araba almıyordum. Hatta kiralarken ve benzeri olarak kabul etmiyordum. Arıyordum özellikle bayi. Octavia istiyorum. Hani bana onu verecekseniz kiralayacağım diye belirtiyordum. Onlar da ayarlıyordu. E, şimdiki hayalim aslında elektrikli arabalar. Elektrikli arabalar çok mantığını seviyorum. Hani artık yakıt tüketimi olarak çok bir artısı yok, e, yakıt tüketimine. Çünkü onlar da çok yakıyorlar ama e, sadece yakıt tüketimi olarak bakmıyorum. Ben hem gelecek orada hem çok keyifli olduklarını düşünüyorum. Yani çok fazla deneyimleyemedim. Ama hani çok fazla araştırdım, öğrendim. Ve hani bana uyuyor. Yani ben o arabaya sahip olmak, o arabayı kullanmak, elektrikli bir arabayı kullanmak istiyorum. Ee, bir ara D M A diye geçen derin dere motorlu araçlar var. Onun dönüştürülmüş, Toyota Corolla'nın dönüştürülmüş elektrikliye. Bir ara alacaktım. Kıyısından döndüm gerçekten. Ee, bu arabayı almadan önce işte Ford'u satarken onlara bakıyordum. Galeride bulmuştum. Hem de o, o aralar galerilerde her galeride neredeyse bir tane vardı numune. İlginç bir şekilde hepsi e, o ara D M A satıyordu. Elektrikli arabalar yeni yeni insanlar aşina alıyor. Pahalı. Bu ulaşılabilir olduğu için herhalde herkes bir denedi şansını ama e, pek de satılmadı. Herkes aşağı yukarı benim mantığımla e, şey yaptı. Vazgeçti. Çünkü ben de e, çok niyetlenmiştim. Fakat alma şansım olmadı. Çünkü derin derenin kendi yerine ulaşamadım. Yani servis hizmeti alabileceğim bir yer yoktu. Arkasında duracak kimse yoktu arabanın. E, arkasında durabilecek birilerini bulabilseydim mutlaka o arabayı alırdım. Çok niyetine girmiştim o dönemde. Derin dereyi defalarca aradım ama açan olmadı. Yani arabayla ilgili bir sıkıntım olsa kime gideceğim, nereye gideceğim gibi endişeler duydum ister istemez. En son e, kararım direkt fabrikadan elektrik üretilmiş, yani sonradan elektrikle dönüştürülmüş değil de direkt elektrik olarak çıkmış bir araba alabilecek gücüm olursa alacağım. Ama o aşamaya kadar muhtemelen daha e, farklı birkaç arabaya binebilirim. Böyle arkadaşlar. E, burada arabada kullandığım aksesuarlar falan var. Bunları da size e, aktarabilirim, anlatabilirim, inceleyebilirim. Mesela bir araç kameram var yine Xiaomi'nin. E, kullandığım bir tane Bluetooth transmitter, işte şarj aleti gibi bir şey var. Bose'sin. E, bunun gibi şeylerden de bahsedebilirim. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.